Herkese selamlar. Ben Harun. Bugün Valorant'ta Reyna ajanıyla oynayacağız. En son Phoenix oynamıştık. 40 gün önce biliyorum bir sorunlar vardı bende. Yani çok değinmeyeceğim. Ama bundan sonra aktif olmaya çalışacağım. Bu arada çekilişimiz de var. Biraz sonra açıklarım onu. Biraz oyuna odaklanmamız lazım. Şu an 3-1 yeniyoruz. Takım da aslında gayet iyi ya. Lan oğlum aim değil de drop yiyorum ya. Çok felaket drop yiyorum arkadaş. Böyle bir drop yok ya. Yemin ediyorum. Yine başladı yani droplar kısacası ya. Aha. Lan ne oluyor? Şöyle ultimizi kullanalım. Ne oluyor oğlum? Savaş alanına dönmüş lan bura. Şunu da alalım şöyle temizinden. Üçüncü killimizi de aldık. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Buradan gelebilir. Zaten derecesiz oynuyoruz. Yani çok fazla böyle try hard gerek yok. Seneye bu arada kesinlikle beyler bilgisayar geliyor. Yani şu an tam modelini belirlemedim. Laptop mu yoksa masaüstü mü onu da belirlemedim. Ama öyle bir şeyler düşünüyorum ya. Laptop alırsam ekran kartı serisi olarak 3080, 3060, yine hayvan gibi ping girdi görüyorsunuz. Senin pingine sokayım ya. Niyeyse bu oyunda böyle var ya, hayvan gibi ping giriyor ya. Bilmiyorum yani önceki güncellemeden önce yani en son video attığımda drop falan hiçbir şey yoktu beyler. Şimdi hayvan gibi yiyorum. Niye acaba? Do you have Discord? Arkadaş bir konuşmayın da şu oyunumuza odaklanalım ya. Sen şöyle bir canını bana ver. Drop'a rağmen oynayacağım. Kötü oynasam da atacağım bunu. Çünkü artık çok mola verdim. En son böyle saldığımda beyler 1,5 yıl bir... Evet, devam ediyoruz. Biliyorsunuz öldüğüm yerleri kesiyorum. O yüzden konuşmam yarıda kaldı. Şimdi ne konuştum da hatırlamıyorum. Evet. Yani umarım bundan sonra aktif olurum. Zaten bir tane daha içerik çekmiştim. Onu bir hafta önceden çekmiştim. O da bu hafta arası gelir. Çekiliş konusunu şu aralar yani bu ara biraz az olabilir. Bir tane güzel bir çekiliş yapacağım zaten. Abo, drop yedik. Hayvan gibi yiyorum yine. Güzel bir çekiliş planlıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Yani gelecek bir tane güzel bir şey var. Ama ne zaman olacağını hiç bilmiyorum ya. Şöyle atalım. Buradan biri gelir melir. Drop olmasa var ya ben bunları neler neler yaparım da işte drop var anasını satayım.
Şu drop olmasa yani FPS düşük olsa ona bile razıyım da yok arkadaş. Hayda. Nerede öldü? Aa şurada. Aa drop yedik. Hadi oğlum neredesin lan? Öldürdük. Aa şurada. Bu şurada bir yerde.
Bir düşman kaldı.
Öyle artık lan. Drop'a rağmen vuruyoruz ya. Ya drop. Yani ne bileyim birden yine çok çoğalmaya başladı ya. Oysa ki bilgisayar çok kullanmamama rağmen ama şöyle bir şey var. Bu bir hastalık mı bilmiyorum. Mesela ben bazen çok aşırı yorgun olduğumda yemek yedikten sonra direkt uykuya dalıyorum yani. Direkt. Hiç yani böyle şey olmuyorum. Direkt dalıyorum. Çok kötü bir şey. Evet. Büyük ihtimalle sebebi stresten, aşırı stresten, yorgunluk, çok düşünmek falan filan.
Zafer hayat.
O bende aşırı var beyler. Kötü bir şey yani. Psikolojikmen çok kötü bir şey. Umarım sizde böyle bir şey olmaz. Sen de operatör var değil mi lan? Pushed. Ulan sen aynen buna Marshall varmış ya. Hiç uğraşmayalım. Çünkü biz drop yiyoruz.
Gözlerini kapatalım.
Şurada birileri pusuyordu. Yine pusabilirler. Ananı. Evet 7 oldu. Adam bizi kötü pustu ya. Şerefsizler pusuyor da işte neyse yapacak bir şey yok ya. Ya öyle beyler ya. Bazı sorunlar vardı. Bir bölümünü hallettim ama bundan sonra bilmiyorum yani. Şu an zaten ben burada YouTube olarak da yani ben gelecek bir şey görmüyorum. Yani tutup da 20 bin, 30 bin, 100 bin abone olacağımı sanmıyorum zaten. Bu bilgisayarla zaten zor. Yani oyun içerik üreticisiysem zor. Ama imkansız değil tabi. Hay senin şeyine de. Şu Killjoy çok kanser ediyor ya. Ama bunun bir skinini almayı skin diyorum. Ajanını almayı isterim ya.
Ne görecekler ki?
Oğlum drop beni kurtardı mı bilmiyorum da. Çok riskliydi abicim. Hem de öyle böyle değil yani.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha aldık. Nerede? Şurada öldü. Drop drop drop.
Ve 4 kill'i de aldık. Güzel, gayet iyi. Drop'a rağmen alıyoruz ya. Yani şu an FPS bazen o kadar düşüyor ki. Phoenix oynanışta arada dağlar kadar fark var ya. Bilmiyorum, bilgisayarın zaten anasını ağlattım ama yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok. Yeni bir şey alacağım zaten. Güzel bir şey alacağım. Tabii onun için de para da lazım. Yavaş yavaş şu an biriktiriyorum ama o paranın, biriktirdiğim paranın bir bölümü %50'si. İsmi nedir? Yatırıma gidecek. Birkaç şeye yatırmayı düşünüyorum. Biraz parayı katlamamız lazım ki daha çok rahat ederiz. 8-1 oldu, adamlar nasıl alamıyor ya? Oysa karşıda 2-3 4 oynayan aslında gayet iyi oynuyor. Ama bilmiyorum, hayret yani.
Gözlerini kapatalım.
Buna rağmen ba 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 ba. Oğlum aim kaydı, gel. Evet beyler, 11'e 1 oldu diyecektim ki adamlar teslim oldu.
Savunucular kazandı. Onlardan daha fazlasını bekle.
Yapacak bir şey yok. Adamlar artık bir zahmet teslim olsunlar. Teslim olmayı öğrenmişler. Oldu bilmiyorum, çoğu yerler zaten kestim ve keseceğim. Çünkü bazen kötü oynadım ama biraz olabilir yani böyle şeyler. Bizim adam çok iyi götürdü. Savaş biletini almayı düşünüyorum ya. Ben bayağı bir ilerlettim burada. Yani tabii çok oynamadıma rağmen. Şunu alacağım beyler. Şunu da göstereyim. Çekilişe biraz sonra değineceğim bu arada. Nerede bu? Bu. Buradan abicim ben şunu alacağım ya. Bunu alacağım yani. Kesinlikle bunu bugün alacağım. Hatta biraz sonra alırım ben bunu. Şimdi çekilişe gelelim. Çekilişin tarihini falan her şeyini bir vereyim. Şuradan ben bir şey bakayım. Kötü oynasam da oynamasam da beyler atacağım yani. Yapacak bir şey yok. Bir dahakine artık daha iyi oynarız. Çünkü 2 gündür 3 gündür deniyorum artık, beni bayağı bir bunalttı ya. Hemen söylüyorum, bugün 14'ü, bu 15'ine gelir. Yarına gelir yani bu video. Çekiliş de bu arada 2 kişiye 600 VP veriyorum. Bir kişiye de 300 VP veriyorum. Gelecek ay ise daha güzel çekiliş olacak. Çünkü bu ay böyle biraz olması lazım. Çünkü Kara Cuma günü geliyor biliyorsunuz 1-2 hafta sonra. Oraya gideceğim. Orada biraz yüklü bir miktarda para harcayacağım bazı şeylere. Almam lazım. O yüzden beyler şimdilik bu aylık böyle olsun. Ondan sonraki çekilişte 1250 gelecek kesinlikle. Yani ondan emin olabilirsiniz. Bu arada yeni ajan da geliyor 2 gün sonra. Onu da alacağım. Onu da videosu gelir zaten, burada görürsünüz. Çekiliş şimdi hangi gün açıklanacak?
20 Kasım günü çekiliş açıklanacak beyler. Sabah saatlerinde olur, öğle saatlerinde olur. O zaman kesin olarak açıklanacak. Haberiniz olsun. Şurada kim var? Ha, kimse yokmuş. Çekiliş şartları: videoyu beğeneceksiniz. Instagram hesabına bir çekiliş gönderi paylaşacağım. Onun altına katılıyorum yazın. Çünkü buraya katılıyorum yazarsanız YouTube bunu siliyor. Yani yorumunuzu siliyor. Bu yüzden oraya yazın ki oradan göreyim. Hani YouTube konusunda da yazabilirsiniz. O zaman nickname'inizi yazın ki veya sadece Instagram isminizi falan oraya yazın. Daha doğrusu farklı farklı yorumlar yazarsanız o zaman görebilirim sizi. Yani çünkü siliniyor, çünkü onları, o adamı alamıyorum çekilişi. Bu bayağı bir moral bozuyor yani, o yüzden haberiniz olsun yani. Benden bu kadar. Ana bunu alabiliyor musun lan? Benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Biliyorum bazı yerlerde kötü oynadım. Droplar yedim falan filan. Olsun ama ya. Şuna bir bakalım ya. Bu silah. Bu mu sadece 2373? Oha ya. Paket halinde mi? Pahalı değil mi ya? Bir tane şey için. Neyse ya, önemli değil. Zaten almaya niyetim yok. Görüşmek üzere beyler. Kendinize çok çok iyi bakın. Şartları zaten dediğim gibi yorumlarda yazacağım. Açıklama kısmına da yazacağım. Instagram hesabımda gönderiyi paylaşacağım. Orada görürsünüz zaten. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.